Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir pizza tarifi paylaşacağım ki kesinlikle bayılacaksınız. Abarttığımı düşünmeyin, bu tarif Nefis Yemek Tarifleri sitesinde uzun yıllardır yayında ve bugüne kadar 100 binden fazla kişi tarif defterine ekledi. Binlerce kişi de deneyerek fotoğraflarını bizimle paylaştı. Özellikle bu pizza hamurunu denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ben de sık sık bu tarifle pizzalarımı hazırlıyorum ve her defasında da gayet memnun kalıyorum. Şimdi hemen geçelim oldukça pratik bir şekilde toparlayabileceğiniz pizza hamurumuzun yapımına. 5 su bardağı unu yoğurma kabına alalım ve ortasını havuz şeklinde açalım. Unun ortasına 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, yaklaşık 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Instant maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha önce hamur yoğurmamışsanız bile korkmanıza gerek yok. Oldukça rahat yoğrulan bir hamur. Hemen birkaç dakika içerisinde hamur toparlanacaktır. Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerine bir streç film örterek yaklaşık 30 dakika mayalanmaya bırakalım. Sürenin sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz gayet kabarmış bir durumda. Hemen tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alalım. Elimizle yine tekrar yoğurarak hem havasını çıkaralım hem de tekrar bir toparlayalım. Daha sonra hamuru ortadan ikiye keselim. Eğer pizzanızı ince hamur seviyorsanız aynı hamuru 3 parçaya keserek 3 tane pizza hazırlayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta 2 adet pizza hazırlamayı planlıyorum. Hamurlardan birini alalım, beze haline getirerek un serptiğimiz tezgahta merdane yardımıyla açalım. Gördüğünüz gibi hamur gayet kolay bir şekilde açılıyor. Yufka açmak gibi değil. Bundan da gözünüz korkmasın. Hafifçe un serperek merdaneye yapışmamasını sağlayabilirsiniz. Çok büyük maharet gerektirmiyor. Herkes kolaylıkla açabilir. Hamuru yeterince açtıktan sonra tepsimizin boyutuna uygunluğunu kontrol edelim. Ben burada 40 cm çapındaki pizza tepsisini kullanıyorum. Bu tepsiyi çok uzun zaman önce satın almıştım. Şu anda hala aynı tepsi satılıyor mu bilmiyorum ama pizza tepsisi olarak farklı markalarda da bulabilirsiniz. Pizza tepsiniz yoksa da çok şart değil. Fırın tepsisine pişirme kağıdı sererek aynı şekilde pizzalarınızı hazırlayabilirsiniz. Hamurun kenarlarını düzeltelim. Daha sonra bir çatal yardımıyla hamurun üzerinde delikler açalım. Bu delikleri açmamızın nedeni hamurumuz pişerken kabarmasın diye.
Yeterince delik açtıktan sonra hamuru 200 derece önceden ısıttığımız fırında 10 dakika süreyle pişmeye bırakalım. Hamurumuz pişerken pizzanın sosunu hazırlayabiliriz. Bunun için 2 su bardağı domates sosuna 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kuru fesleğen, 1 çay kaşığı keki ekleyerek karıştıralım. Bu domates sosunu 2 tane dövülmüş sarımsağı az miktarda zeytinyağında kavurduktan sonra 4-5 tane rendelenmiş domatesi ekleyip pişirerek hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi çokça hazırlayıp sıcakken küçük kavanozlara doldurarak muhafaza etmeniz mümkün. Detaylı olarak izlemek isterseniz açıklamalar kısmında bağlantıyı bırakıyor olacağım. Yaklaşık 10 dakika boyunca fırında pişirdiğimiz pizza hamurunu fırından alalım. Üzerine hazırladığımız domates sosunun yarısını bolca sürelim. Kenarlarına doğru da güzelce sürersek kenarları da daha güzel kızaracaktır. Domates sosunun üzerine bolca mozzarella rendesi veya kaşar peyniri rendesini yerleştirelim. Ben her ikisini de karıştırarak kullandım. Daha sonra tercihinize bağlı olarak istediğiniz malzemelerle pizzanızı doldurabilirsiniz. Dilimlenmiş sucuk, dilimlenmiş sosis, domates kurusu, dilimlenmiş mantar, mısır taneleri. Aklınıza ne gelirse, neyi seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Pizzamızın üzerine istediğimiz şekilde doldurduktan sonra 200 derecedeki fırınımızda 20 dakika daha pişmeye bırakalım. Peynirleri güzel bir şekilde eriyen, sucukları, sosisleri gayet nefis bir şekilde pişen pizzamız servise hazır. Soğutmadan dilimleyerek sıcak sıcak servis edelim. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Eğer denerseniz Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle Instagram'da paylaşmayı ve Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından da bize göndermeyi unutmayın. Yorumlara pizza emojilerinizi bekliyorum. Ayrıca videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlar kısmından mutlaka bize yazın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.